Koşmak iyi gelmiyor.
Koş. Koş.
Daha kötü oldu.
Biz eve koşuyoruz çünkü. Haydi haydi. Takma kafana. Bugün 3 Ekim Pazartesi. Hayat bazen insanın karşısına bir şeyler çıkarıyor. İnsanın karşısına ne çıkarsa çıksın, İnsan bunu kabulleniyor, hayatına sokuyor ve yeni bir hayat başlatıyor. Çok enteresan bir şey. Hayat hakkında tespitler yapmak sana mı kaldı Sarp? Çok haklısınız. <laughs> Niye böyle bir şeye giriştiysem. Ben bu salondayken hep kendimi küçük duruma düşüreceğim. Evet, bugünün vlogu Ezgiş'in pazardan gelmesiyle başlayacak. Peki Sarp, sen neden Ezgiş'le beraber pazara gitmedin? Biricik karıcığına neden yardım etmedin? Çünkü nasıl yorgun olduğumu size burada kelimelerle ifade edemem. Provalar bitti ya. Nasıl yattım? Gerçekten şu bölgem böyle yatıyorsun ya buranın üstünde. Burası dümdüz oldu. Dümdüz yatmaktan. Dün şey dedim ya, yatmak yerine ayaklarımı uzatıp televizyon seyretmek yerine vloglarla ilgileniyorum. Dedim ya, dün onu yaptım. Videoyu koydum, onu yaptım. Yani bu kadar <laughs> gerçekten. <laughs> Şimdi böyle size yalan söylemiş olmamak için şimdi açıklıyorum. İtiraf ediyorum. Dün yattım. Evet, hadi bölüm başlasın. Çok konuştum. <laughs> Neredesiniz lan? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yere mi koyayım?
Ama olur.
Oo, gelsin sebzeler. Peki bu araya karışmış süpermarket poşeti nasıldı pazar?
Renkli.
Ne gibi renkler vardı? Kırmızı, yeşil,
Mor.
mor mu? Mor ne oluyor? Patlıcan. Çok yürümüş teyzelerin ayakları.
Dün turşusunu yediğin şey.
Dün turşusunu mu yedim?
Gerçekten mi?
Ben dün bir şeyin turşusunu yemedim.
Yemedin mi?
<laughs> <laughs> Yemedim.
Emin misin?
Hayır. Kollarını birleştirip beni burada gerdin. <laughs>
Dün sen bir şeyin turşusunu yemedin mi?
Hayır.
Emin misin?
Evet. <laughs> Yanlış bir şey yapmış çocuk gibi hissediyorum kendimi. Şu an anne gibi duruyorsun. <laughs>
Pancar.
Ha, pancar. Ya bir susun ya. Allah aşkına nasıl bir inşaat ya bu? Bunlar ne kadar acı?
Hayat kadar acı. Öyle yazıyordu.
Ne? Öyle mi yazıyordu? Öyle mi satıyorlar?
Taze soğan.
En sevdiğim. Of be! Bayağı lahmacun kokuyor ya. Peki şöyle bir soru soracağım. Şimdi ne yiyeceğiz?
Balık.
Şimdi.
Birazdan.
Biz kaçta gideceğiz annenlere?
7,5.
7.30'da gideceğiz. Saat şu an 5.30. Ne yiyeceğiz?
Mandalina. Şeftali. Allah! Bu şeftaliyi hemen yemeliyim. <laughs>
Bozuluyor mu?
Böyle oldu tutmaya çalışırken. Kabuğu soyuldu. <laughs> Ve soyulmaya devam ediyor.
Ne kadar sağlıklıyız ya, şeftali falan besleniyoruz.
Şeftali falan besleniyorum.
Evet. Dün kebapçı, bugün şeftali falan.
Yoksa olmamalı mı? Öyle bir şarkı var. <laughs>
Olmalı mı, olmamalı mı? Ama ben değişmezsem ben olamam ki.
Ne? Ben bilmiyorum öyle bir şarkı.
O şarkı nasıl bilmiyorsun? İyi müzisyen ama sesi sıkıcı.
Kim o be?
Bülent.
Sertaç.
<laughs>
<laughs> Ortaçgil.
Evet.
O mu?
Evet. Sertaç Ortaçgil.
Serdar Ortaçgil.
Bunu söyleyen Sertaç Ortaçgil.
Bülent Sertaç var bir de. <laughs> Ben onu biliyorum en çok.
Bülent sen bir kere hatırlıyor musun? Şöyle bir şey olmuştu. Biz bir şey periskop yapıyorduk yıllar önce.
Evet, hatırlıyorum.
<laughs> Kebap yapıyorduk mangalda. Bülent Sertaç yazmıştı altına. Afiyet olsun gençler diye. Çok saçma bir devirde yaşıyoruz ya.
<laughs> O niye periskop kullanıyor gerçekten?
Bilmiyorum, çok şeker bir insan ama. Birkaç yerde konuk olmuştu bir yerlere. Hı, izlemiştim ben de, çok şeker bir insan.
Ha, öyle izlemiş.
Evet. Yani benim olduğum yerlere konuk olmamıştı. Yine ödememişiz aidatı ya.
Daha
Daha ne zaman kondu bunlar? Ben ilk defa görüyorum, öyle mi?
3000 oldu.
Daha araba kullanmıyorum. Niye kemer takayım?
Sesi nasıl bıraktık orada?
<laughs>
<laughs> Annem çok
Gizem, annen ne yapmış yemek? Ne yedik anlat.
Neydi o balığın adı?
Palamut.
Palamut. Bugün kahvaltı ettim, evden çıktım. Sonra akşam buraya gelince yedim işte 7-8'de.
Ha. Ha, arada bir şey var ya.
Ya yemedim diyorum ya. Hiç anlamıyorsun.
Ya yemiştin burada, azıcık şu kadar bir şey yedin.
Hayır.
Belli ki önceden bir şey yemişsin ya.
Havuçlu kek ve Türk kahvesi.
İnsan avuçlu kekle doyar mı ya?
Doya.
Gözünü seveyim, yapma bana. Bana yapma bunu ya.
Sen.
Bana çıldırttınız.
<laughs>
<laughs> Sen ders seçiyorsun.
Yok ama
Ders seçenlere ne önerirsin?
hayattan soğutan şey. Sabancı'dan nefret ediyorum. <laughs> Gelin gelmiş.
<laughs> Gelin geldin, gelin gidiyorsun.
Boom.
Gidiyoruz.
Prensesler gibi olmuş.
<laughs> Baba evinde. Prensesler gibiydim ben baba evinde. Ne dedi? Acilimizi yiyoruz.
Yiyoruz valla. Ama ekmeksiz de yenmiyor. Hanım da ekmek almıyor eve.
Sana doğum günü hediyesi ne alacağım biliyor musun?
Ne alacaksın?
Ekmek yapma makinesi.
İşte bu.
İyi, 7/24 ekmek yapar.
İşte bu.
Sitting here thinking of you. Maybe I'm painting blue what I want
Senin ne ağırlığı? Hangisi ağır senin?
Bilmiyorum. Bir anne evinden daha acılar içinde çıkıyoruz ya. <laughs> Şuraya bak ya.
Bu şu benim elimdekiler ağrısı.
Taşıyamıyoruz. Şu torbanın içinde canlı var bir tane.
Ne canlısı?
Bilmiyorum, gözü gözüküyor.
<laughs> Pofidik terlim.
Aha, terlik mi o? Ben de uykuda hani ben montaj yaparken ben de uyuyamadığım için sarılacak oyuncak mı aldım diye şey yap.
Terlik. Hayır.
to do. Show Your love.
Bir anne ziyaretinden sonra yapılacak en iyi şey bir akşam yürüyüşü olurdu. O yüzden Ezgiş'in prenses tacıyla beraber <laughs> akşam yürüyüşüne çıktık. O ne oluyor lan ya? Yazık, tertemiz de bir şey korkmuş. Ne biçim korkmuş.
Bu ev
Şunu gerçek zannettim, yemin ediyorum.
senin doğum günü hediyen.
Benim doğum günü hediyem bir manken mi? Sen ne kadar güzel bir eşsin ya.
3 tak.
Doğum gününde kocişkona manken mi aldın?
Cansız manken.
<laughs>
Vahe. Yok, o canlı manken. <laughs> Ne diyorlardı ona?
Ne bileyim. Nefes almayan manken mi?
Canlı mı?
Cansız duran canlı manken diyorlardır büyük ihtimal.
<laughs> Cansız duran. Bay bay.
Ha? <laughs>
Reklama.
Bye bye. Kahve içeceğiz diye çıkıp mahallemizde arkadaşlarımızla oturmaca oynadık.
Hı.
Ne kadar da güzel bir rastlantı.
Sen bunları nasıl suladıklarını biliyor musun?
Bunları nasıl suladıklarını biliyorum. Beraber görmüştük ya.
Evet, çok şeker değil mi?
Evet, bir tane böyle kamyon gibi bir araç var. O araç böyle kenarlara, kaldırımlara yakın gidiyor. Üstünden de hortum gibi bir şey var, su atıyor. Çok şeker.
Çok şeker.
Maybe I'm painting blue. What I want to do is show your love.
Koşmak iyi gelmiyor.
Koş. Koş.
Bana kötü oldu.
Biz eve koşuyoruz çünkü ç***miz geldi. Gece gezmelerimiz de bittiğine göre bu bölümü de bitirebiliriz. Aklıma Bir şey takıldı. Ufak bir ondan bahsedip bu bölümü bitir. YouTube'da veya herhangi bir sosyal mecrada sadece konuk olarak, sadece izleyici olarak bulunmaktansa üretici ve paylaşıcı olarak bulunmayı biraz göz önünde bulundurun bence. Çünkü gerçekten çok eğlenceli bir şey. Bu bir emek. Emeğinizin karşılığını almak veya almamak değil olay. Olay cesaret olayı. İnsanların önüne kendine ait bir şey koyup bunu paylaşmak. İyi ya da kötü olması gerçekten pek önemli değil. En azından başladığınız aşamada. Sonra zaten teknik şeyler kendiliğinden çözülür ve kaliteniz giderek artabilir. Ama önemli olan cesaret. Ve bence cesur olmak güzel bir şey. O yüzden insanların önüne bir şeyler paylaşmak, bir şeyler koymak, kendinizden bir şeyler koymak çok güzel bir şey. Öyle ufak bir not olarak. Şimdi dağılabiliriz.
Sitting here thinking of you. Maybe I'm painting blue what I want to do.